Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Car Simulator 2 kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Bugün <laughs> arkadaşlar yeniden araba alıyoruz. Geçen araba almıştık arkadaşlar. <laughs> Ben o arabayı yanlış almışım aslında. <laughs> Evet, gerçekten yanlış almışım. Nasıl yaptığımı sormayın yani. Şimdi o da Audi aslında alacağım arabada. Her şeyi Porsche'ye götürmüştüm ben. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu R8'miş bu arada. Zaten başlıkta yazdım, yani yazdım görürsünüz. Görmüşsünüzdür. Neyse. Dur ben buradan niye gidiyorum ya? Bu elektrikli değilmiş. Elektrikli olan diğeriymiş. Bu değilmiş yani. Dur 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 dur. Of. Bir dakika, niye gitmiyor bu? Bir dakika. Ben şuradan içeri giremiyorum. Giremiyorum. Of. Dur bakalım. Heh. Bak. Ya arkadaş şu araba bir ayarı yok ya. Benim aslında alacağım araba buradaki arabaymış arkadaşlar. Dur şu. E-tron. Hemen alalım. Şimdi bakalım. <laughs> Ya budur, bu da değil. Heh, evet bu. Tamam. Şimdi arkadaşlar bundan sonrakinde aslında bir araba daha almam gerekiyor ama onu almayacağım. Bu sefer <clears throat> şöyle gidelim oraya. Hemen yerine gidelim. Aslında ben bu yani videoda almam gerekiyordu ama neyse. <laughs> Şurada bir ev var. Heh, burası. Bu evi alacağım arkadaşlar. Yani evet, almam gerekiyor ama alamıyorum.
Bir dakika. Bu evi alacağım arkadaşlar. 2 milyon. Parayı biriktireceğim. <clears throat> Zor olabilir, evet. Yani zaten zor olacaktır yani illaki ama o parayı biriktirip alacağım yani inşallah. İnşallah yani. Bakalım burada geçen polis arabası vardı. Bu var mı hala da? Yok. Tamam. Yani şimdi görev yapacağız bir sürü diyelim. Şu araba hırsızlığı görevi 25. Güzel para. Hemen şey yapalım. Neyse ya, zaten dışarı çıkacağız. Dur lan. Hemen 57 saniye içinde bu arabayı çalıp götürmem lazım. Bu da G63 mü C63 mü hangisi bilmiyorum tam ama Mercedes. <clears throat> G kasa herhalde bu ya. G kasa değil mi bu? G63 AMG olması lazım. <clears throat> Ya tam hatırlamıyorum şimdi açıkçası. Şimdi ne desem yalan olur. <laughs> Olay. Olay. Güzel para oldu. Hemen geliyor. Bir an yanlışlık oldu arkadaşlar. Ya bıktım artık şu <laughs> reklamlardan. Vallahi bıktım ya. Şimdi buraya gelmişken şey de yapalım. Kuyumcu soygunu da yapalım. Bana büyük araba lazım. O yüzden bunu hemen almam lazım. Dur, bu güzel hızlı. Ya da şu BMW'ye gidelim bugün. Önce şuraya gidelim. Bu da 61,5 milyar para veriyor. Artık böyle geçer. Abi hepsini çalabilirsek o kadar para veriyor. Yani bütün oradaki eşyaları çalabilirsek.
Bu arada bilerek böyle kullanıyorum yani. Sonra demeyin de niye öyle kullanıyorsun diye. Ne oluyor lan? Evet. Bence çok gittik. Hemen kapı bagajımızı da açalım. Elime sopayı alayım. Bir yumrukla. Evet, 10.200 lira şu anda. Evet. 18.400. Hızlı vurmam lazım buralara. Aslında bana git diyor ama ben bunları çalabilirim diyorum. Çalayım diyorum. Bırak boş ver diyorum. Ben hırsızım diyorum. Her sene çalarım diyorum. Tamam. Evet, 61,5 milyar yani ne yapar? 45. Oradan 55 desek 55 55 <clears throat> lazım. 56, 106 milyar param olacak yani. Doğru mudur efendim? Bakalım hemen. Hemen bakalım. Hop, çok gitti. Evet, 106 milyar. Trink. Çok iyi para. Ya aslında bir daha yapabilirim ama 14 dakika sonra mı? Kaç dakika sonra veriyor o görevi? Bakalım. Evet, 14 dakika sonra. 106 milyar param. Yani param var. Çok iyi. Şimdi bir daha gideceğim. Şeye gideceğim, başka yere gideceğim. <laughs> Şimdi 30 milyarlık. Anam, adam öldü lan. Normalde içinden geçecek ama adam parçalandı. Allah Allah. Farlarını kapatmadık. Oğlum. Ha, ben arabadan çıkmamışım ki. Tamam. Hadi gidelim.
Buradan da gidebiliyoruz şeye. Doğru. Tamam, gidelim. Stadyum bölgesine gidelim. Bir yarış yapalım. Bakalım bu Audi'nin elektriklisi nasıl bir şey yapıyor. Evet, 107.56 milyar param var. Güzel param. Ay Allah Allah. Ula bu. Al işte. Bazen takılıyor oraya. <clears throat> Şimdi köprüden geçmemiz lazım. Dur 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 dur. Dur ya. Bu arada arkadaşlar ben bayağı önceden çıkıyorum da. Aslında bu oyunda da güncelleme geldi ama şu anda beta'ya geldi. Biz beta'da değiliz. Mobile daha gelmedi. Yani normale. Bir iki hafta herhalde bize de gelir. O yüzden <laughs> yani <laughs> ben kaç hafta öncesinden çekiyorum. Hani size daha önceden söylemiştim bunu. Mesela şu anda biz Ekim'deyiz ama siz bunu daha Kasım'ın ortasına doğru izleyeceksiniz <laughs> yani belki de. Öyle bir şey var, durum var şu anda maalesef. <clears throat> Ama siz bunu izleyince kadar çok güzel videolar gelmişti. Gelecekti. Yani geldi. Neyse işte <laughs> anlıyorsanız. Şimdi o zaman ben bunu yarışı kazanırsam 137.56 milyar param var. Olacak yani. Bana şöyle 200 milyarlık bir görev verse ya valla. 200 milyarlık. Geçen gün 160 milyarlık bir görev yaptım, ne güzel. Polis arabasını teslim ettim mafyaya. Keşke bir daha gelse aynı görev. <laughs> Oo, bu da iyi maaş. Oha 215. Tozumu yuttular diyeceğim. <laughs> Bu toz bırakmıyor. Bu elektrikli. Şarjımı yuttular. <laughs> Neyse tamam. Bu kadar şaka yeter. Yalnız bu arada bu araba güzel gidiyor. Yol tutuşu da çok iyiymiş. Mesela i8 olsaydı şu anda savrulmuştum yeni kendine. Ha, i8 ki o da hızlı gerçi ama.
Şimdi gaza yapacağım bir yere, başka yere bak. Evet. Dörtlüyü yakalım ha. Dörtleri çok güzel oldu stoplarla. Harika bir renk kombinasyon kurdu kendine. Ve yarışın galibi benim. Bay bay. Evet, 137.56 güzel. Evet. Evet arkadaşlar, yani yeni arabamız Audi'nin elektriklisi, güzel bir araba. Ben hızına bayıldım, yol tutuş da iyi. Başka diyebileceğim bir şey yok yani. O zaman ne diyoruz? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.